Abone olan ilk 500 kişiye ücretsiz kendi yazdığımız çocuk masalları kitabı ve boyama kitap setini hediye ediyoruz. Çünkü çocuklar buna değer. Bir zamanlar yüksek dağların arasında dev gibi bir yaratık yaşardı. Bu dev kocaman elleriyle ağaçları kolayca devirebilir, nehirleri kaplayacak kadar büyüktü. Ancak devin kalbi çok yumuşaktı. Küçük bir köy devin yaşadığı dağın eteklerinde bulunuyordu. Köylüler devin onlara zarar vereceğinden korkuyordu. Bir gün köyün en cesur kızı Elif devin yanına gitmeye karar verdi. Elif devin yanına vardığında onunla konuştu. "Neden köyümüze zarar vermek istiyorsun?" diye sordu. Dev, "Ben yalnızım, kimse benimle oynamıyor," dedi. Elif devin yalnızlığını anladı ve ona arkadaşlık teklif etti. Birlikte oyunlar oynadılar ve dev köylülere yardım etmeye başladı. Artık dev köyün koruyucusu olmuştu. Köylüler devin dostluğunu kabul etti ve birlikte mutlu bir yaşam sürmeye başladılar.